Kayserili bir genç yeni işe başlamış, ay sonu maaşını almak için bankamatiğe gitmişti. Maaşında iki yüz elli T L fazla yatırıldığını gördü. Çok sevindi ve hiç sesini çıkarmadı. İkinci ay maaşını almak için bankamatiğe gittiğinde maaşının yüz T L eksik yatırıldığını gördü. Hemen muhasebeye koşup benim maaşımı niçin yüz T L eksik yatırdınız dedi. Muhasebeci geçen ay iki yüz elli T L fazla yatırdığımızda itiraz etmediniz de şimdi yüz T L eksik yatırınca niçin itiraz ediyorsunuz dedi. Kayserili genç sakin bir şekilde cevap verdi. Prensibimdir. İlk hatayı her zaman affederim. Hataya hatalı bir şekilde bakmadığımız sürece hata olarak kalmaz. Adem Aleyhisselam'ın yeryüzünün halifesi oluş süreci de bir hata ile başlamıştır. Rabbimiz Adem Aleyhisselam'ı yaratıp orada bulunan meleklere Adem'e secde edin demişti. Melekler Adem'e secde ettiler. İblis ise Adem Aleyhisselam'a secde etmedi. Beni ateşten, onu ise topraktan yarattın diyerek kibirlendi ve secde etmedi. Adem Aleyhisselam'ı Rabbimiz cennete yerleştirince istediğiniz yiyeceklerden yiyin, istediğiniz ağaçtan faydalanın ama sakın şu ağaca yaklaşmayın dedi. Adem Aleyhisselam ve Havva validemize şeytan gelip eğer bu ağaçtan yerseniz ebedi olacaksınız, ebedi kalacaksınız, melekleşeceksiniz diyerek onlara vesvese vererek onların o ağaçtan yemesini sağladı. Ve Adem Aleyhisselam o ağaçtan yedi, ilk hatasını yapmış oldu. Adem Aleyhisselam bu hatayı yapınca hemen Araf suresinin yirmi üçüncü ayet-i kerimesindeki duayı yaptı. Rabbena zalemna enfusena ve in lem tagfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin. Ey Rabbimiz, biz nefislerimize zulmettik. Eğer sen bizi bağışlamazsan, eğer sen bizi affetmezsen şüphesiz ki biz ziyana uğrayanlardan, hüsrana uğrayanlardan oluruz diyerek Rabbimize tevbe istiğfarda bulundu. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifte şöyle buyuruyor. Her Ademoğlu hata eder. Hata edenlerin en hayırlısı ise hatasına tövbe edendir. Şimdi burada iki karakteri inceleyeceğiz. Hata üzerinden. Adem Aleyhisselam ve İblis. Adem Aleyhisselam hatasını kabul etti, meşrulaştırmadı. İblis ise hatasını kabul etmedi. Adem Aleyhisselam biz kendimize zulmettik dedi. Kendisini suçladı. İblis ise kibirlendi ve beni ateşten, onu ise topraktan yarattın dedi. Adem Aleyhisselam nefsini suçladı. İblis ise Allah'ı suçladı. Beni azdırmana karşılık dedi. Kendisini azdıranın Allah olduğunu düşündü haşa. Adem Aleyhisselam hata ettiğinde istiğfar etti, tevbe etti. Şeytan ise kıyamet gününe kadar bana mühlet ver dedi. Rabbimiz ben size bu ağaca yaklaşmayın demedim mi dediğinde Adem Aleyhisselam hatasını itiraf etti. İblis ise hatasında ısrar etti. Bunun sonucu olarak da Adem Aleyhisselam adam oldu, İblis ise şeytan oldu. Yanlış olan şu, hata etmek değil. Her insan beşerdir, hata eder. Önemli olan hatamızda ısrar etmemektir. Enes bin Malik radıyallahu anh'ın aktarmış olduğu hadiste Resulullah aleyhissalatü vesselam bir kutsi hadisi bize şöyle anlatıyor. Rabbimizin şöyle buyurduğunu söylüyor. Ey Ademoğlu, sen bana dua edip tövbe ettiğinde ben seni bağışlarım. Ey Ademoğlu, sen bulutların büyüklüğü kadar da bana günahla gelsen ben onu mağfiretimle karşılarım, seni affederim. Ey Ademoğlu, sen bana arzın dolusu günahlarla gelsen ben seni mağfiretimle karşılarım. Şirk koşmadığın sürece ben seni affederim buyuruyor. Bu tablonun üzerinden bize düşen şey şudur. Bir hata ettiğimizde hatamızı meşrulaştırmadan hatamızı kabul edip onu Rabbimize itiraf etmemiz. Hatamızda ısrar etmememiz, tövbeyi sadece dilde bırakmamamız. Yani dil ile sadece estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah el azim diyerek bununla yetinmeyip o tevbemizi amele dönüştürmemiz. Yani o günahlardan uzak durmamızdır. Bir başka yapacağımız şey ise nasuh bir şekilde Rabbimize tövbe etmemizdir. Saf ve samimi bir şekilde. Nasuh şu demektir dostlar, peteğin baldan ayrılması demektir. Ya da sökülmüş bir yerin iplik ile tekrardan dikilip tekrardan pekiştirilmesi demektir. Yani hatamızı tekrar yapmaktan ziyade tevbe edip o hatamızın üzerini kapatmamız demektir. Bakın, iblis Rabbimize secde etmeyerek Rabbimizden uzaklaştı. Ama Ademoğlu ise secde ederek Rabbine yaklaşmaktadır. Ademoğlu secde ettiğinde kendisine yardım edecek Allah'tan başka kimsenin olmadığının bilincine varır. Ve kendisinin başka gidecek kapısının olmadığının bilincine varır. Düşünün, namazlarda bir hata ettiğimizde ne yapıyoruz? Sehiv secdesi ile namazımızı tamamlıyoruz. O halde secde en güzel tevbedir.